Hepinize
Merhaba arkadaşlar, bunu biz yapacağız. Hadi yapalım.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz iyiyiz, değil mi?
İyi nasıl? Bir şey değil mi?
Çok iyiyiz. Evet.
Evet.
Bugün neden buradayız?
Bu da
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılımız için yaptığımız kırtasiye alışverişini sizlerle paylaşacağız. Ee, aldıklarımızı, yani daha doğrusu benim aldıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama ondan önce birkaç şey söylemem gerekiyor. Ee, biliyorsunuz uzun bir zamandır video atmıyordum, atamıyordum daha doğrusu. Neden? Çünkü işte okulum başladı. Ee, yani dershanem başladı, okulum başlayacak. İşte onlar için falan hazırlıklar derken birazcık ee, aksatmış bulundum YouTube'u. Ama yeniden devam edeceğiz. Vloglarım olacak. Neler yaptığımla ilgili bunları sizlerle paylaşacağım. Bir de şimdi kırtasiye ürünlerimi göstereceğim. Fakat e, arasında daha önceden aldıklarım da var. Yani biriktirdiklerim de var.
Arkadaşlar söyleyebilirim.
<laughs> Evet, o yüzden bazılarının fiyatlarını bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben
Ama elimde şöyle bir fiş var ve bu fişten bazılarının fiyatlarını sizlere söyleyeceğim. Ayrıca birkaç tane daha defter alınması gerekiyor. Onu da e, önümüzdeki günlerde halledeceğim veya bugün büyük ihtimalle. E, onları da ayrıca videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım en üstteki eşyamızdan. Burada şöyle iki adet Faber, Allah Faber-Castell yapıştırıcım var. yirmi iki gram galiba.
burada
Aynen, su bazlı. Hemen fiyatına bakıyorum. Bulamıyorum. <laughs> Heh, buldum. dokuz doksan.
Abucum.
İkisi de dokuz doksan. Birer tanesi yani. Bir tanesi dokuz doksan, bir tanesi dokuz doksan şeklinde. Ve ardından yine Faber-Castell'in şöyle onlu tükenmez kalemi. Ben bu şeyi <laughs> pardon. Ben bu e, kalem setini kullanıyordum arkadaşlar daha öncesinde de. Ama şu anda e, uzun bir zaman oldu ve bitmeye başladığı için tekrardan almak istedim. Çok hoşuma gidiyor yazmaları özellikle. E, o yüzden aldım. Onlu tükenmez kalem. Bunun fiyatı da on yedi doksan arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şöyle Faber-Castell sınav silgisi var. Aslında elimde Pilit'in de silgileri var. Şöyle küçük küçük silgileri. Ama bu sınav silgisi gayet güzel siliyor diye bundan da almak istedim. Hemen bakıyorum, ikili sınav silgisi yedi doksanmış arkadaşlar. Şimdi bu arada burada buraya koydum. Oradan bakıyorum.
Ee, şöyle Studi'nin, şurası önü. Studi'nin beyaz tahta kalemleri, yani adı beyaz tahta kalemi. Kırmızı, mavi ve siyah renklerde.
Yani bende de vardı.
Evet, bizde vardı tahta kalemi, konuşamadım.
Yani bende de vardı.
Siyah tahta kalemi üçlü iki doksan beş.
Benimki de aynısından vardı.
Evet, <laughs> çeviriyor ya böyle suratını. iki doksan beş bu da arkadaşlar.
Birazdan ben burada.
Evet, burada e, Studi'nin yine hazneli kalem tıraşı şöyle.
Um,
Ne renk bu?
<laughs> um,
Pembe.
Tamam.
Evet, ben fiyatına baktım. Hazneli kalem tıraş bir doksan beş.
Tamam tıraş. Tıraş tıraş.
Evet, ve yine Studi'nin şöyle çok tatlı kalemlikleri var.
O benim, o benim, o benim.
Evet, Yağmur bir tanesini istiyor. Şöyle gösterebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle bir tanesi ters yüz edilenden, bir tanesi de çok yumuşak ve pomponları var her ikisinin de şu şekilde.
Hayır, o benim. Bir tanesi de.
Hemen onun fiyatına da bakıyorum. Peluş pomponlu diye geçiyor. dokuz doksan her ikisi de. Yani birer tanesi. Daha sonrasında aslında benim şeffaf istediğim ama desenlerini aşırı fazla beğendiğim için aldım.
Burada yumuşak, burada yumuşak.
Şöyle çıt çıt dosyalar var. Bu mor renkli ve şöyle bir deseni var. Bu da genelde gri ağırlıklı ve üzerinde kediler var. Çok hoşuma gitti ikisi de. O yüzden bunların ikisini almak istedim. Ee, hemen onun da fiyatına bakıyorum. Çeşitli zarf dosya iki doksan beş. Ve şuradan devam ediyorum. İkinci yılımıza geçtik.
İkinci yerimize düştü arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bu geldi arkadaşlar.
Studi'nin burada üçlü. Studi'nin ikili. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı toplamak birazcık zaman aldı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Tam gaz devam ediyoruz.
Babu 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 babu.
Studi'nin şu şekilde üçlü bantları. Hemen bakıyorum. üç doksan beşmiş bunun fiyatı. Ve devam ediyoruz. Şu şekilde Faber-Castell'in dörtlü desenli kurşun kalemi var. Bunların desenlerini söyleyebilir misin arkadaşlara?
Bunlar tren tutusu.
Evet, bunlar kalem.
Yani burada arı var, burada arı var, burada yasıra var,
Dörtlü kurşun kalem sekiz doksan. Evet, yazılar var.
burada dondurma var, burada tutu.
Evet, dondurmaya benziyor. Kalem bana batacak yalnız birazdan. Şöyle desenlerini tekrardan göstermek isterim. Kalemlerden devam edelim. O halde şöyle Faber-Castell'in aşırı beğendiğim, hatta bir tane daha alsam diye düşündüm ama <laughs> almadım. Siyah ve silgili kalemleri var. Onun da hemen fiyatına bakıyorum. Yağmurcuğum, onların da renklerini söyler misin arkadaşlara?
Bu pembe, bu <laughs> Mavi bu, yeşil bu da siyah.
Mavi. Evet, sekiz doksanmış bu arada. Silgili kurşun kalem dörtlü diye geçiyor. Şey dokuz doksan, çok özür diliyorum. Ve devamında burada Faber-Castell'in ikili su bazlı yapıştırıcısı, halk arasında Uhu diye de geçiyor bildiğim kadarıyla.
Bu ne oku?
Uhu ikili sıvı yapıştırıcı beş doksanmış o da.
Bir çantam oku.
Ve son olarak, aslında son değil, malzemelerden son olarak şöyle, evet, Yağmur'a aldığımız iki renk.
Tamam oka buka. Tamam oka buka. Tamam oka buka arkadaşlar.
Bak bunları Yağmur'a aldık değil mi?
Ya ya. Arkadaşlar oka buka diyorum.
Uga buga mu dedin?
<laughs>
Uga buga bir tane çizgi filminde geçiyor. Değil mi?
Arkadaşlar bu bu
Evet, Bluey. Bluey diye bir çizgi filmi.
La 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 la
Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde Yağmur'a aldığımız pembe ve sarı tutamaçlı kurşun kalem diye geçiyor. beş doksan tanesi. O da şu şekilde. Çocuklar için, büyük ihtimalle küçük yaştaki çocuklar için parmağınızı geçirip o e, ilk yazı yazmak için kalemi tutarsınız ya, o tutuşu vermek için.
la la ba
Şimdi e, bir de son olarak bugün aldığım bir tane daha var. Bir defter var. Onun da fiyatı elimde var ama diğerlerini bilmiyorum.
la la
Çünkü gözümüz oyacak biraz da.
Abu.
Evet. Burada iki tane ve burada Studi'nin silici seti var. E, burada oje tipi sıvı silici, şerit daksil, bir de bu da kalem tipi mi diyor. Aynen, kalem tipi sıvı silici. Ben bu daksilleri tükenmez kalem kullandığım için çok kullanıyorum. Bir de ben çok e, yanlış yazmam aslında ama tükenmez kalemde hani insan yanlış yazmamaya özen gösterir de yanlış yazar ya. Onlardan oluyor büyük ihtimalle. O yüzden kullanıyorum bayağı bir daksili. Ve çok seviyorum kullanmayı. <laughs> Çok hoşuma gidiyor böyle. Çok rahatlatıcı oluyor. O yüzden iki tane var bundan da. Neden bu kadar açıklama yaptım bilmiyorum. Ve şimdi hızlıca e, bir malzememiz daha var. Sonra defterlere geçeceğiz. Öbür malzememiz de şöyle Studi'nin yine bir sekreterliği. Bu bence e, şeyleri tutmak açısından, e, kağıtları bir arada tutmak açısından çok kullanışlı oluyor. Bende bundan iki tane daha var. Bir tanesi düz renkli, bir tanesi bunun gibi desenli. Hatta şimdi bulabilirsem onu da getireyim size. Evet arkadaşlar, Yağmur biraz sıkıldı. O yüzden gitti. Ben de o sırada sekreterlikleri getirdim. Bir tanesi şöyle düz renk dediğim şöyle. Bakın kullanıyorum, hatta kullanıyordum. Ee, bir tanesi böyle. Diğerini de ben bir ara bileklik yapmaya sarmıştım. O zamanlar, hatta hala yapıyorum arada bir canım sıkılınca. Ee, onun için böyle bir tutturmalı bir modeldi bu. Ee, o yüzden bakın burada da e, buraya tutturup yapmışım. Hatta <laughs> devamı var, bayağı uzun. Onu da buraya tutturup yapmışım modelimi. O açıdan da bence kullanışlı oluyor. Bu da bu şekilde deseni.
Şöyle. Evet, şimdi devam edelim. Bunları hemen kenara koyuyorum. Evet, bugünkü alışverişimin son ee, malzemesiydi bu da. Studi'nin yüz yirmi yapraklı yetmiş gramlık birinci hamur yazan şöyle çok tatlı bir deseni olan defteri. Ben bunu on bir doksana aldım. Studi'nin bu sert kapak defterlerini büyük ihtimalle on bir doksana bulabilirsiniz. Şimdi devamda fiyatını bilmediğim diğer defterler var. Çünkü daha önceden aldıklarım bunlar. Bu da yine Studi'nin yetmiş iki yapraklı ve P P kapak spiralli dedikleri şey. Ben bunu bu sene e, bundan iki tane almışım. Bu sene bir tanesini kullandım. E, bir çizgili bir tane kareli almıştım. Ben bunun çizgilisi, e, karelisini kullanmıştım. Çizgilisine şu şekilde aynı modelde şöyle kullandım. Ee, devamında çok modelini aşırı bir şekilde beğendiğim şöyle Fly to Your Dream diye üzerinde yazan modelini dediğim gibi çok beğendim. Hatta bunun not defteri de vardı bende. Bunun bir de bu neli mesela bu kareli çizgilisi de vardı. Not defteri de vardı. Onlar kullanıldı tabii ki. Çok beğendiğim için hemen kullandım. Şu şekilde çok hoş bir defter modeli var. Ee, çok fazla kullanamadım. Neden aldığımı bilmediğim. Şöyle design yazan ve üstten şeyle açmalı olan bu yüz altmış yapraklı çizgili defter. Yani ben bunları genelde bir defter olarak değil de birkaç tane defter. Yani mesela e, renkli oluyor ya bunlar. Bunların ikincisine mesela ayırıyorum ve iki ders olarak kullanıyorum. O şekilde. E, hatta söylediğim bu neli çizgili defter. Bakın az öncekinin çizgilisi söylemiştim. Çok hoş, onu da getirmişim. Çok güzel gerçekten. İnanılmaz deseni beğendim. Ve e, A dört boyutunda defter olarak şu an elimde olan son şöyle bir zebra desenli. Bu yüz yirmi yapraklı ve çizgili bir defter. Dediğim gibi diğer defterlerimi alınca da bu videoya ekleyeceğim. Sizler onları da izleyeceksiniz. Ve şurada şöyle dört tane e, not defteri var. Bir tanesi siyah, dümdüz, hiçbir şey olmayan ve def nokta tr'nin yüz yapraklı çizgilisi ve on yedi çarpı yirmi dört boyutundaki bir not defterim var. Ee, devamında Studi'nin e, yüz on yapraklı on yedi çarpı yirmi dört boyutundaki şöyle bir defteri var.
Çok tatlı. Bu da geometrik şekillerle, üçgenlerle falan. Burada sanki bir kumun üzerine çizilmiş bir şekil edasıyla aşırı gerçekçi bir e, yüz on yapraklı yine çizgili defteri var. Ben bunları not defteri olarak kullanıyorum ama A beş boyutu diye geçiyor yanlış değilsem. Ve diğeri de aşırı beğendiğim, gerçekten çok güzel defter, sulu kapaklı yazan şöyle çok tatlış Stüdyo'nun yine bir defteri var. Şöyle pembe, şöyle sulu kapak görüldüğü üzere. Şöyle oynayıp oynayıp çok hoş, çok insanı çok rahatlatıyor. Ve şöyle içi de çizgili. Aslında defterin hiçbir manası yok. Öyle söyleyeyim. Üzeri tamamen beyaz. Şöyle ışıktan pembe görünüyor. Sizler için çıkardım hatta. Bakın şöyle çıkabiliyor. Üzeri ve başka defterlere takabilirsiniz büyük ihtimal bu bitince bu boyutta. Bu bembeyaz, hiçbir esprisi olmayan bir defter. Ama üzerine bu çok tatlı sulu kapak takıldığı zaman çok hoş görünüyor ve benim çok hoşuma gidiyor. Çok da rahatlatıyor insanı. Böyle derste stres olmuşsun falan böyle. Pıt pıt pıt. Çok güzel gerçekten. Böyle geçirince de şöyle görünüyor. Çok güzel gerçekten. Ve arkadaşlar son olarak şöyle ne bu? Copier Bond'un beş yüz yapraklı seksen gram olan şu A dört fotokopi kağıdı. Bundan ben de dört tane aldım bugün. Şöyle kaldırabilirsem. Ay kaldıramıyorum, gösteremiyorum. Şöyle dört tane. Altı da izliyorum. dört tane aldım bu şekilde. Bunların tanesi de yirmi dört lira elli kuruştu. seksen gram ve V G Products yazıyor üzerinde. Markası Copier Bond galiba. Bond, çok özür diliyorum. Çok bilmiyorum ama ben hep bundan <laughs> alıyorum. Evet. Ve okula dönüş alışverişim benim bu şekildeydi. Defterler gelince defterleri de size göstereceğim. Hatta siz bu videonun devamında izleyeceksiniz bunları. O yüzden şimdilik öpüyorum. Video arası mola gibi düşünün. Ve defterleri izlemeye geçelim. Hoşçakalın şimdiden. Bay bay. Yeniden merhabalar. Şimdi sizlere aldığım defterlerin kapaklarını tanıtmak istiyorum. Ee, hazırsanız bu küçük benim not defteri olarak kullandığım defterden başlayalım. Hemen ben bunu alır almaz kullanmaya başladım. Hatta şuradan görebilirsiniz notlarımı. Çok bu geometrik şekilleri çok sevdim ve bence çok hoş duruyor. Bu yüz on yapraklı ve on yedi çarpı yirmi dört boyutunda.
Böyle güzel bir defterim. Sonrasında bu şekilde sanki boyama yapılmış gibi görünen bu kareli ve yüz yirmi yapraklı çok hoş yine bir defter modelimiz var. Devamında bu gerçekten boyama gibi duruyor. Yani sanki bir e, tuvalin üzerine hani böyle yağlı boya sanırım. Çok güzel boyamalar olur ya. Gerçekten onun gibi duruyor. Ve sanki hani binalar var ve suya yansımaları olmuş gibi görünüyor. Bu da yüz yirmi yaprak ve çizgili A dört boyutunda çok hoş, çok beğendiğim bir model yine. E, bu çizgili, bu da onun e, karelisi. Bu da yine çok tatlı bir defter. Aynısı zaten. Burada e, kareli bu da yine. Modelini çok beğendim. Şöyle üzerinde pembe ve kahverengi değil galiba. Mavi gibi. Yani şuraları koyu lacivert gibi. Şuraları da kahverengi gibi ama çok fazla kamerada belli olmuyor renkler. Bu da çok güzel. Burada da sanki çizimler var ve çizimlerin etrafını siyah kalemle geçmişler gibi. Bu da kareli. Hepsi yaprak sayısı aynı. yüz yirmi yaprak hepsi. Kareli bir defterim var. Desenini inanılmaz şekilde beğendiğim bu güzel pembe bir denizin üzerinde pembe gemilerin olduğu çizgili bir defterim var. Devamlı şöyle zebra desenli yine bu da çizgili bir defterim. Bu arada arkasından bakıyorum ne olduğunu da. Ondan yani böyle biraz kafam giriyor arasına. Çok tatlı, desenine bayıldığım yine bir defterim. Sonrasında böyle birkaç tane e, renklerin karışımından ve üzerinde de design book yazan şöyle yüz yirmi yapraklı kareli bir defterim. Ve sert kapaklıların sonuncusu mermer desenli gibi olan bu yine yüz yirmi yapraklı çizgili defterim. Bir de sert kapaklı değil bu ama karton kapaklı. Bu sert kapaklılar çok fazla, yani ana derslere ihtiyaç oluyor bu sert kapaklılar için. Öbürleri için de böyle karton kapakları kullanıyorum. Bu yetmiş iki yaprak ve çizgili. Bunu da yine kullanmaya başladım. İngilizce. Evet, bu da çok tatlı bir defterim. Bu şekildeydi arkadaşlar benim kırtasiye alışverişim. Umarım aldığım ürünleri siz de beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.